Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber artık önümüzdeki aya yavaştan girmek üzereyiz. Mayıs ayında araba fiyatları ne olacak? Piyasada son durum ne? Bunun hakkında konuşacağız. Videomuza geçmeden önce kanala abone olup bol bol yorum atıp videoları da beğenmeyi unutmayın. Hazırsanız videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, öncelikle herkesin bayramını buradan tebrik ederim. İnşallah sağlıklı sıhhatli nice bayramlara diyelim ve geçelim konumuza. Şimdi Mayıs ayı geliyor. Mayıs ayında sıfır araba fiyatları, ikinci el fiyatları, bunlar ne olur aslında? Piyasa ne durumdadır, ne duruma gider, bunu konuşacağız. Arkadaşlar ilk önce bu ayla başlayalım. Nisan ayında, şu an artık zaten son bir haftasına girmiş üzereyiz. Nisan ayında maalesef araçlar bulunamıyor. Aramadığım, gitmediğim bayi kalmadı diyebilirim. İl bazlı söylüyorum bunu, sadece İstanbul adına değil. Fiyatlar inanılmaz derecede yüksek zaten ve araç bulunamıyor. Şöyle örnek vermek gerekirse Clio Touch paket bir sıfır manuel araç normalde beş yüz altmış bin lira. Bu araca yüz bin liralık bir aksesuar fiyatı maalesef istiyorlar. yüz bin lira üzerine ekleniyor ve fiyat inanılmaz derecede yüksek bir meblağa çıkmış oluyor aslında. Bu halde fiyatlar bu durumda. Araç yok, sıra fazla ama araç fiyatları da yükselmeye devam ediyor. Önümüzdeki ay arkadaşlar ben yine zam geleceğini düşünüyorum. Çünkü talep inanılmaz yüksek. Herkes araç almaya çalışıyor. Şimdi burada en önemli kıstas şu. Artık insanlar aracı yatırım olarak görmeye başladı. Şimdi yatırım olarak gördüğü için parası olan adam araba alabiliyor. Ama ihtiyaç sahibi olan insanlar maalesef bu yüzden araba bulamıyor. Açık konuşmak gerekirse almak isteyen çevremde onlarca insan var. İhtiyaç sahibi. Adam diyor ki ben araç almak istiyorum. İhtiyacım var ama maalesef binemiyor. Niye? Çünkü araç yok. Sarı sayfaya yüz yüz elli bin lira civarı farklı aslında maalesef araçları koyuyorlar. Ve insanlar da ne yapacağını bilemiyor. Gidiyorsunuz Ege'ye bakıyorsunuz, sıra altı ay diyor. Şubat teslimatlarını şu anda yapıyoruz diyor. Başka bir markaya gidiyorsunuz. Orada diyor ki bu aracımız daha gelmedi. Gelmesi de beklenmiyor diyor. Yani ucuz olan araçlar arkadaşlar aslında gelmiyor. Böyle bir saçmalık da ortada. Yani pahalı olan aracı bulabiliyorsunuz ama ucuz olan aracı maalesef bulmak mümkün değil. Böyle bir durum burada söz konusu. Gerçekten işimiz zor. Araç almak isteyenlerin işi zaten daha da zor. Aracı olmayanların işi en zoru diyebilirim. Çünkü bu fiyatlar böyle nereye kadar artacak? Nereye kadar bu böyle gidecek açıkçası merak konusu. Ama dediğim gibi bu ayda ben artış bekliyorum. Yine her ay ortalamada marka marka değişse de altmış bin otuz bin civarı fiyat artışları gerçekleşiyor. Bu ayda yine artışları göreceğimizi düşünüyorum. Malum dolarda da bir hareketlenme var. Eğer bir atak gelirse zam oranını da daha fazla görürüz. Şu anki artış çünkü dolarla alakası yok arkadaşlar. Talep. Ben size şunu söyleyeyim. Şimdi neden araç yok? Ya da neden bu kadar sıra var? Bu arkadaşlar pandemide başlamıştı biliyorsunuz. Ama bu Artık biraz markaların satış stratejisinde bence dönmüş durumda. Niye? Çünkü stok yapmıyorlar. Eskiden stok yapılıyordu araçlar. Stoklanan araç maliyettir arkadaşlar. Maliyet artacağı için aracı stoklamak istemiyorlar. Yani şöyle örnek vereyim. Clio aracımızı ben bir bayiyim. Ben bunu iki ay önceden satıyorum. Zaten o araç üretilmeden ben bunu satıyorum. Üretiliyor geliyor, üretiliyor geliyor. Hızlı bir şekilde araç sirkülasyonu var aslında. Zaten talep de fazla. Üretim bu yüzden aslında yetmiyor gibi bir durum var. Ya da markalar bunu artık dediğim gibi satış stratejisi haline getirmiş durumda. Böyle bir durum olduğunu söyleyebiliriz. İkinci el cephesine bakalım. İkinci elde zaten dediğim gibi sıfır araç az bulunduğu için sarı sayfaları bu araçları yüz elli bin liradan fazla fiyatlarla koyuyorlar. Mantıklı mı? Değil. E hani sıfır araç alan adam satamıyordu? Hani altı bin yapması lazımdı. altı bin kilometreden sonra bu aracı satabiliyordu. Bunun bir önemi kaldı mı? Bu durum hala devam ediyor mu? Bence pek etmiyor. Çünkü girin bakın sarı sayfaya. Onlarca araç var. Sıfır araç. altı bin olmayan, satılan, altı ay olmamış daha alalı olan araçlar var. Bir sürü. Bunlar demek ki satılabiliyor arkadaşlar. Böyle de bir durum var aslında. Yani bu fiyatlar arkadaşlar ancak yetkililerin kontrolünde olması lazım. Onların denetlemesi lazım ki bu fahiş fiyatlar sürekli ortaya çıkmasın. Maalesef de böyle bir durum var. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorum kısmına gelin detaylı oradan konuşalım. Araçları buluyor musunuz, bulamıyor musunuz? Bulamayan vatandaşlarımıza da yardımcı olalım. Yorumlardan bunları yazalım. Şimdi dediğim gibi araç bulunamıyor ama şöyle de şeyler oluyor. Bazen araç denk geliyor arkadaşlar. İşte iptal eden oluyor, almak istemeyen oluyor. Ya inanın paranız var ama araç alamıyorsunuz. Ya da paranız yok, zorla alacaksınız aracı, yine alamıyorsunuz. Deli gibi aramanız lazım. Bulsanız da yüz bin lira aksesuar diyor. yüz bin lira neyin aksesuarı? Neyin aksesuarı yüz bin lira? Ben merak ediyorum ya. yüz bin lira ne takacaksın sen bu arabaya? Motor mu değiştiriyorsun yani? yüz bin lira nedir ya? İşte alüminyum alaşımlı jant diyor, geri görüş kamerası diyor vesaire, böyle yüz bin liraya ekliyor. Durum aslında arkadaşlar bu şekilde. Malum zaten önümüzdeki dönemden kaygıyla alakalı da zaten çok fazla araç alma talebi var. O yüzden de bu durumdayız. İnşallah artmaz diyelim ama ben diyorum önümüzdeki ayda maalesef artışları göreceğiz. Ne düşünüyorsunuz? Hepinizi yorum kısmında bekliyorum. Detayları oradan konuşalım. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Bu videomuzda Mayıs ayında sıfır ve ikinci el araçları ne olacak? Son durum nedir? Bayilerde araç bulunamıyor. Tüm detayları sizlerle konuştuk. Umarım keyifli, faydalı bir video olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir. Bana destek vermek ve sizlere daha hızlı ulaşabilmem için abone olursanız çok mutlu oluruz. Diğer videolarımız için kanalımızı ziyaret edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Tekerinize taş değmesin.